Merhaba değerli arkadaşlar, ben tarih öğretmeni Ahmet Serkan. Üniversite maratonunda durmadan ilerliyoruz. Umarım keyfiniz yerindedir. Sınava sayılı günler kaldı. Bu süre zarfında sağlığınıza çok dikkat edin ve uyku düzeninizi de kurmaya çalışın değerli arkadaşlarım. Anlatacaklarıma başlamadan önce sizlerden bir ricam var. Bu videoyu sınıf gruplarınızla ve arkadaşlarınızla paylaşmanızı istiyorum. Sizlerin gerçekten desteğine ihtiyacım var. Bir de T Y T tarih netlerinizi yorumlara belirtirseniz ona göre sizlere yardımcı olmak da isterim. Öncelikle T Y T sınavı hakkında küçük bir bilgilendirme yapayım. Biliyorsunuz iki bin on sekiz yılından önce üniversite sınavına girecek adaylar Y G S ve L Y S oturumlarına giriyorlardı. Ancak iki bin on sekiz yılında ise sınav sistemi değişti ve artık ülkemizde T Y T ve A Y T sınavlarına girmeniz gerekiyor. Bu arada biliyorsunuz Ö S Y M sınav takvimini de açıkladı. İlk oturum yirmi altı Haziran'da onu çeyrek geçe, ikinci oturum A Y T ise yirmi yedi Haziran'da yine onu çeyrek geçe olacak değerli arkadaşlarım. Gel gelelim günün bombasına. T Y T'de tarih dersinde Ö S Y M'nin sevdiği konuları sizler için araştırdım. Buyurun slide üzerinden size bunları ben değerli arkadaşlarım anlatayım. Peki nedir bu Ö S Y M'nin sevdiği konular? Buyurun slide üzerinden görelim. Öncelikle şunu da söyleyelim. T Y T'de nereden sorumlusunuz tarih dersinde? Hangi konulardan sorumlusunuz? Bunu işleyelim. Arkadaşlarım dokuzuncu sınıfken hatırlarsanız burada yazan üniteleri tek tek işlemiştiniz. Özellikle bunların içerisinde kırmızı renkte size gösterdiğim arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk tarihi ve ilk Türk İslam devletlerine çok dikkat edin. Hatta şöyle söyleyeyim, bunlar haftanın bankosu arkadaşlar. Varınızı yoğunuzu İslamiyet öncesi Türk tarihine ve ilk Türk İslam devletlerine arkadaşlarım yatırın. onuncu sınıfta ise yine burada yazan konuları arkadaşlarım e, okullarımızda işlemiştik. Peki yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'si aslında Türk İslam tarihi konusu gibi düşünebilirsiniz. Büyük Selçuklu Devleti, Türkiye Selçuklu Devleti'ni bu konu başlığı altında iyi bilmeniz gerekiyor. Malazgirt Savaşı'nı vesaire arkadaşlarım iyi bilmeniz gerekiyor. Ve yine onuncu sınıf konusu olan Sultan ve Osmanlı Merkez Teşkilatı ise Osmanlı'nın kültür ve medeniyet kısmı arkadaşlarım. Yine özellikle bu konuya çok dikkat edelim onuncu sınıftaki konularımızdan. on birinci sınıfta değerli arkadaşlarım devrimler çağında değişen devlet ve toplum ilişkilerine çok dikkat etmeniz lazım. Yani Osmanlı'daki demokratikleşme hareketlerinden size bahsetmek istiyorum burada. Onu anlatmak istiyorum. E, Senedi İttifak, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyet'in ilanı, özellikle bu sürece çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlarım on birinci sınıf konuları arasında. Peki on ikinci sınıfta ise yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve Dünya. Arkadaşlar Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşı, Birinci Dünya Savaşı'nın ardından imzalanan Ateşkes, Mondros Ateşkes Anlaşması, yararlı ve zararlı cemiyetler, bunları çok iyi bilmeniz lazım.
Yine on ikinci sınıf konusu olan milli mücadeleye hazırlık dönemi, genelgeler, kongrelerin olduğu, işte arkadaşlarım Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi gibi bu kongreler genelge sürecini iyi bileceğiz. Bu hazırlık dönemiydi milli mücadeleye. Bir de milli mücadele dönemini çok iyi bilmemiz lazım. Birinci İnönü Savaşı, İkinci İnönü Savaşı, Sakarya Meydan Savaşı, Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulduğu bu dönemi de iyi bilmemiz lazım değerli arkadaşlar. Atatürkçülük ve Türk İnkılabı'nda gerçekten arkadaşlar çok dikkat edelim. Bunlara neden dikkat ettiğimizi, etmem gerektiğini arkadaşlar birazdan siz de göreceksiniz arkadaşlarım. Peki T Y T tarih dersinde neler çıktı? Hangi konulardan soru geldi? Buyurun onları işleyelim. Peki dostlar, öncelikle size şunu söyleyeyim. Ülkemizde üç yıldır T Y T sınavı yapılıyor. Ama sizden bir empati yapmanızı istiyorum. iki bin on sekiz yılındasınız. Sabah kalktınız, işte ya okula gideceksiniz ya da dershaneye. Bir empati yapın arkadaşlar. Tam böyle evden çıkarken tak diye bir mesaj geldi. Mesajda diyor ki lan oğlum diyor sınav sistemi değişti, benim moral sıfır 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 diyor. Peki arkadaşlar, evet, bir mesaj aldınız arkadaşınızdan ve sınav sisteminizin değiştiğini öğrendiniz. Arkadaşlar öğrencilerimiz, iki bin on sekiz yılındaki öğrencilerim gerçekten böyle bir moral bozukluğuyla güne başlamışlardı o gün. Ne yapacağız şimdi hocam? Sınav sistemi değişti. Nereden soru gelecek hocam? Ben de şöyle bir cevap verdim ki bence arkadaşlar gerçekten de öyle. Bakın İstanbul'u fetheden o büyük komutanımız kim? Fatih Sultan Mehmet. Peki onu emperyalist devletlerin elinden kurtarıp da Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran kim? Arkadaşlar İstanbul'u kurtara, kurtaran da Mustafa Kemal Atatürk. E peki baktığınız zaman bu bilgiler değişmedi aslında ama sınav sistemi değiştiği için tabii ki herkes bir stres oldu. E, bu yüzden iki bin yirmi bir tayfası olarak siz çok şanslısınız arkadaşlarım. Tam ülkemizde üç yıldır e, artık e, Ö S Y M'nin nereden soru sorabileceğini tahmin edebileceğimiz bir e, sınav silsilesi yaşandı. üç yıldır T Y T sınavı ülkemizde işlendiği için, o, olduğu için artık nereden soru geleceğini arkadaşlarım tahmin edebiliyoruz. Peki iki bin on sekiz yılında nereden soru geldi? Birinci soru T Y T'de biliyorsunuz beş tane tarihte sınav sorusu geliyor. İslamiyet öncesi Türk tarihinden sordular. dokuzuncu sınıf konusuydu. Arkadaşlarım şöyleydi soru. Yukarıda Hunları anlatan, Hun Türklerini anlatan bir paragraf vermiş. Diyor ki yalnız bu bilgiye göre ifadelerinden hangisi kullanılabilir? Tamamen paragrafı yorumlama sorusuydu. Peki iki bin on dokuz T Y T'de birinci soru neydi T Y T'de? İslamiyet öncesi Türk tarihiydi. Aynı konu. Yine yorum sorusuydu. Diyor ki Asya Hun Devleti'ni anlatan bir paragraf vermiş ve diyor ki buna göre kavimler göçünün sonuçlarından biri olarak gösterilemez. Arkadaşlar paragrafı okuyup yorumluyorsunuz. Başka hiçbir şey bilmenize gerek yoktu. Peki dostlarım iki bin yirmi T Y T'sinde ise yine aynı şekilde İslamiyet öncesi Türk tarihinden bir yorum sorusu geldi. Uygurları anlatan bir metin verdi ve arkadaşlar dedi ki buna göre Uygurlarla ilgili hangisine ulaşılabilir dedi. Yine arkadaşlarım tamamen bir yorum sorusuydu. Peki T Y T'de gelen ikinci soru arkadaşlarım iki bin on sekiz yılında Türk İslam tarihinden geldi. Ne demek hocam bu? Karahanlılar, Gazneliler, Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu, bu süreci iyi bilmemiz lazım. Peki dostlarım, soru şuydu. Gazneli Devleti'ni anlatan bir paragraf vermiş. Gazneli Devleti'nde yaşanan durumla ilgili hangisi söylenebilir dedi. Tamamen paragrafı yorumlama sorusu. iki bin on dokuz yılında yine Türk İslam tarihi geldi. Gazneli Mahmut'u anlatan bir verdi. Bakın iki bin on sekizde de Gaznelileri sordu. iki bin on dokuzda da Gaznelilerin büyük hükümdarını sordu. Gazneli Mahmut dedi ki bu bilgiyle aşağıdakilerden hangisine ulaşabilirsiniz? Arkadaşlar yorumlama sorusu. iki bin yirmi yılında ise çok yorum az bilgi gerektirdi. Yani o konuyu bir kere daha önce e, konu anlatımlı kitabından okuyan bir öğrenci yorumlama gücüyle soruyu hemen yapabildi. Arkadaşlarım Anadolu Selçuklu Devleti'ni anlatan bir paragraf verdi. Ve arkadaşlar dediğim gibi çok yorumlama gücü çok az bir bilgi gerektiriyordu. Gelmiş sınav sorusu da arkadaşlarım E, buydu. Peki dostlarım, e, T Y T iki bin on sekiz üçüncü sorusu Osmanlı tarihinden. Osmanlı tarihi kuruluş dönemini anlatan bir harita verdi. Arkadaşlar haritada doğusunu, batısını, kuzeyini, güneyini neresine olduğunu bilen bir kişi haritayı tak diye yorumladı. Çok basit bir sınav sorusuydu. iki bin on dokuz T Y T'de de Osmanlı tarihinden soru geldi. Ancak bu sefer bize dedi ki Divan-ı Hümayun'un görevlerinden biridir diye sordu. Arkadaşlar yani Divan-ı Hümayun'un Orhan Gazi zamanında açılmış bir meclis olduğunu, hangi görevlerin içerisinde bulunduğunu bilmenizi istiyor. Bir bilgi sorusuydu arkadaşlarım. iki bin on dokuz T Y T'de Osmanlı tarihinden bakın iki bin on sekizden farklı olarak bir bilgi geldi. iki bin yirmi yılında ise arkadaşlar on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak için ortaya atılan fikir akımları vardı. Hatırlayın, Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük. Arkadaşlarım iki bin yirmide Osmanlıcılık fikir akımı doğrultusunda hangisi yapılmıştır dedi. Arkadaşlar bu da bir bilgi sorusuydu. Yani şöyle bir baktığınızda arkadaşlar Osmanlı tarihinden bir bilgi sorusu iki bin yirmi bir yılında da gelebilir. Özellikle on dokuzuncu yüzyıl ve Osmanlı kültür medeniyet kısmına çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlarım. Birazdan açıklayacağım. Peki e, geldik inkılap tarihi kısmına. Artık e, arkadaşlar T Y T'de beş soru var. iki tane de inkılap tarihinden gelecek. Arkadaşlar milli cemiyetlerden bir soru geldi. Dedi ki aşağıdakilerden hangisi yararlı cemiyetlerin bir özelliğidir? Yani arkadaşlar Mondros Ateşkes Anlaşması'nın ardından hani yararlı ve zararlı cemiyetler olmuştu ya, işte bu yararlı cemiyetlerin özelliklerinizi bilmenizi istedi Ö S Y M iki bin on sekiz yılında bilgi sorusuydu. iki bin on dokuz yılında birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özelliklerinizi bilmenizi istiyordu. Arkadaşlarım bu konuyu daha önce okuyan bir kişi yorumlama gücüyle çok rahat yapar ama çok az bilgi gerektiriyor. Yani önceden sınava girmeden önce okumuş olmanız gerekiyordu bu soruyu yapabilmek için. iki bin yirmi yılındaki T Y T'nin dördüncü sorusu inkılap tarihinden milli mücadele hazırlık döneminden geldi. Arkadaşlar hani genelgeler, kongrelerin olduğu süreçten geldi değerli arkadaşlarım soru.
Burada da aynı şekilde çok yorum az bilgi gerektiren arkadaşların bir sınav sorusu vardı. Oradaki genelgeleri, kongrelerin o sıralamasını kronolojik olarak bunu bilen, az bir bilgisi olan ve yorumlama gücü çok olan bir arkadaşımız çok rahat bir şekilde bu soruyu iki bin yirmide yaptı. Peki dostlar, iki bin on sekizin beşinci sorusu, son sorusu T Y T'nin inkılaplardan geldi. Tevhidi Tedrisat Kanunu arkadaşlar Ö S Y M ne olduğunu bilmenizi istedi e, iki bin on sekiz yılında. Tevhid, hatta soruda şey demişti arkadaşlarım, e, ortak eğitim sistemine geçmek dedi. Arkadaşlar Tevhidi Tedrisat Kanunu'nun ortak eğitim sistemine geçmek olduğunu bilmemiz lazım bir bilgi sorusuydu. iki bin on dokuz T Y T İnkılap tarihinden Atatürkçülükle ilgili, yani Atatürk'ün bir sözünü verdi. Arkadaşlar onun sözünü okudunuz, hiçbir şey bilmenize gerek yok. Yorumladınız sadece. iki bin on dokuz İnkılap tarihi T Y T sorusu. E, iki bin yirmi T Y T'de ise Lozan Barış Anlaşması'ndan, yani milli mücadeleden soru geldi arkadaşlarım. Burada az bir yorumlama ama çok bilgiye ihtiyacınız vardı. Yani kronolojik olarak Birinci Dünya Savaşı'nı, sonrasında imzalanan işte Mondros Ateşkesi'ni, sonra olan Paris Barış Konferansı'nı, sonra olan arkadaşlar bu süreci e, kronolojik olarak bilmenizi istiyordu bu soruyu yapabilmeniz için. Lozan Barış Anlaşması'nın ne olduğunu bilmeniz gerekiyordu. Az bir yorumlama ama çok bir kronoloji bilgisi gerektiriyordu. iki bin yirmi İnkılap e, tarihinden T Y T'de gelen sınav sorusu. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım toplam beş tane sınav sorusu geliyor. Ve iki tanesi inkılap tarihinden e, ve yine arkadaşlarım bilgi sorularının geleceği yerlerde az çok aslında ortaya çıkmış oldu. Peki e, en çok hangi konulara dikkat etmeli? En çok tarihte çalışırken özellikle şu konu haftanın bankosu, buraya daha çok çalışayım diyeceğimiz konular var arkadaşlarım. dokuzuncu sınıf konusu olan İslamiyet öncesi Türk tarihi haftanın bankosu. Kaçarı yok, iyi çalışmanız lazım. Peki Türklerin İslamiyet'i kabulü, yani ilk Türk İslam devletleri Karahanlılar, Gazneliler, Büyük Selçuklu arkadaşlar iyi çalışmanız lazım. Daha önce de gördüğünüz çok soru geliyor. Peki e, arkadaşlarım <coughs> Anadolu'ya Türklerin yerleşme süreci, işte Malazgirt Meydan Savaşı, Anadolu'ya işte kurulan birinci Türk Beylikleri vesaire, Türkiye Selçuklu Devleti, bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Peki sonra Osmanlı Devleti'nin kültür ve medeniyeti, yani Divan-ı Hümayun özelliği nedir? Yeniçeri Ocağı ne işe yarar? Ne zaman kurulmuştur? Osmanlı veraset sistemindeki değişiklikler nelerdir? Ekber ve Erşet sistemi neydi? Arkadaşlar kültür medeniyette ise buradan bilgi sorusu açıkçası ben bekliyorum. Peki devrimler çağında Osmanlı devlet toplum ve devlet ilişkilerinde ise e, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Birinci Meşrutiyet, Senedi İttifak, Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak için ortaya atılan fikir akımları vesaire çok dikkat etmeliyiz. yirminci yüzyılın başlarında dünyada Birinci Dünya Savaşı ve akabinde gerçekleşen olayları kronolojik olarak bilmeniz lazım değerli arkadaşlarım. İşte e, Mondros Ateşkes Anlaşması, Sevr Anlaşması, bunları iyi bilmeniz lazım. Peki milli mücadele arkadaşlar, milli mücadele deyince sadece genelgeler, kongreler aklınıza gelmesin.
Bir de bunun savaşlar dönemi var. Birinci İnönü Savaşı, İkinci İnönü Savaşı. Buradaki savaşlar kısmını da kongrelerin olduğu kısmı da çok iyi çalışmanız gerekiyor. Ve arkadaşlarım Atatürkçülük ve Türk İnkılabı konusuna da gerçekten hani bunlara bakan bir kişi T Y T'de beşte beş yapacaktır arkadaşlarım. Arkadaşlar bu arada haftanın bankosu dediğimiz İslamiyet öncesi Türk tarihi ve Türk İslam tarihini anlattığım tekrar videolarını aşağıda açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan muhakkak konuları tekrar edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.